Bu testlerde gerçekleşen kazaların yüzlercesi her gün dünyanın dört bir yanında yaşanıyor. Ama yakın bir zamanda bu korkunç kazalarla belki de hiç karşılaşmayacağız. Bilim adamları bu büyük sorunu tamamen ortadan kaldıracak çalışmalar yapıyorlar. Onlara ilham verense doğadaki canlılardan biri. Çekirgeler. Çekirgeler, insanlarınkinden de büyük bir trafik sorununu çözümlemişlerdir. Bu uçucu böcekler, milyonları aşan sürüler halinde dolaşırlar. Buna rağmen birbirlerine hiç çarpmazlar. Bunun sırrı Allah'ın bu canlılara verdiği elektriksel bir duyudur. Çekirgeler, üzerlerine gelen cisme önce elektronik sinyal gönderirler. Bu sinyaller sayesinde diğer çekirgenin yerini tespit ederler ve hemen kendi yönlerini değiştirirler. Bilim adamları günümüzde çekirgelerin bu yöntemini trafik kazalarına çözüm olarak düşünmekte, birbirlerini algılayacak araçlar planlamaktadırlar. Uçaklar. Gelişen ulaşım teknolojisinin sağladığı kolaylıklardan biri. Günümüzün teknolojisiyle hızlı gitmek artık oldukça kolay. Zor olansa hızlı ama aynı zamanda da sessiz gidebilmek. Uçuş sırasında kanadın her kenar köşesi türbülans yaratır. Kanadın arkasından minyatür kasırgalar geçtiği için türbülans gürültülü olur. Bu kasırgalar çarpıştığında ise gürültü şiddetlenir.
Bu sesi ortadan kaldırmak isteyen mühendisler gözlerini doğaya çevirdiler ve çözümün doğada zaten var olduğunu gördüler. Bunu başaran canlı, doğadaki en sessiz uçuşu gerçekleştiren baykuştur. Baykuşların düşük sesle uçmasının nedenlerinden biri kanatlarındaki kıvrımlardır. Baykuşların kanatlarında diğer kuşlarda bulunmayan pürüzlü tüyler vardır. Bunlar gözle bile görülebilirler. Bu tüyler türbülanstan kaynaklanan gürültüyü keserler. Ayrıca kanadı yumuşak hale getiren ince tüyler vardır. Bunlar da uçuş sırasında tüylerin birbirine sürtünmesinden kaynaklanan sesi ortadan kaldırırlar. Günümüzde tasarımcılar baykuşun kanatlarındaki bu özellikten yararlanıyorlar ve uçak kanatlarının üzerinde değişiklikler planlıyorlar. Böylece uçaklardaki sesin azalacağını düşünüyorlar. Kelebekler. Her biri rengarenk kanatlarıyla birer sanat eseri. Şaşırtıcı olansa bu harika renklere sahip canlılarda hiç pigment, yani renk sağlayan madde olmaması. Örneğin bu parlak mavi, hayvanlar aleminin en çarpıcı renklerinden biri. Ama kelebeğin kanadı hiç mavi pigment içermiyor. Olayın sırrıysa yansımada. Kelebek kanatları gözümüzü yanıltan şeffaf pullarla kaplı. Bilim adamları tek bir kelebek puluna lazer ışını gönderiyorlar ve neler olacağını izliyorlar. Sonuç çarpıcı. Mavi renk, ışığın bu şeffaf pullara çarpıp yansımasıyla oluşuyor.
Sabun köpüğünden yaptığımız bir balonda oluşan renkler de aynı şekilde ortaya çıkar. Balonda hiç pigment yoktur. Ama ışık çarptığında üzerinde harika renkler belirir. Bunun nedeni güneş ışığının balonun ince zarından yansıma şeklidir. Farklı dalga boylarındaki ışık iç içe geçer. Bazıları güçlenir, bazıları ise yok olur. Ve bu harika görüntü oluşur. Kelebekteki her bir pulsa, yaprak biçimindeki zarlardan oluşan tabakalar içerir. Bu tabakalar tıpkı sabun köpüğünün yüzeyi gibi görev yaparlar. Işığın bu tabakalara çarpış şekli sayesinde de mavi renk dışındakiler yok edilir. Günümüzde tasarımcılar kelebeğin bu şaşırtıcı özelliğini örnek alıyorlar. Örneğin bu araba, yansıyan ışığı kontrol eden bir maddeyle kaplandı. Böylece zaman içinde pigmentleri solmayacak. Kelebekteki bu ışık oyunları İngiltere Savunma Değerlendirmesi ve Araştırma Kurumu'nun dikkatini çekti. Ve kelebeklerin yapılarının askeri araçların kamuflajında çığır açabileceğini düşünüyorlar. Bu örnekler bize bir kez daha gösteriyor ki, kelebekler de diğer canlılar gibi yaşamaları için gerekli olan tasarımla birlikte yaratılmışlardır. Buysa onları yaratan Yüce Allah'ın kanıtıdır. Bir Kuran ayetinde Allah, yaratma sanatını şöyle bildirir. O Allah ki yaratandır, kusursuzca var edendir, şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O, aziz, hakimdir.